Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir antrenman videosuyla daha karşınızdayız. Direnç bantlarımız bu hafta geldi ve biz de artık direnç bantlarıyla evde antrenman serimize başlıyoruz. Öncelikle önceden evde antrenman yapıyordum ama yaptığım antrenmanları çatıda yaptığım için çok fazla video çekmiyordum. Şimdi ekipmanımız da çoğaldı. Halter setimiz vardı. Şimdi direnç lastiği eklendi. Bar setimiz vardı zaten barfix için. Şimdi bunların hepsini birleştirme zamanı geldi. Neden? Çünkü ne kadar fazla ekipman, ne kadar farklılık bizim için o kadar iyi. Direnç bandının bize artısı ne oldu arkadaşlar? Şimdi DAP makinesi, cable herkes biliyordur. Şimdi cable makinesi gibi avantajımız olmuş oldu. Ben bunları birleştirerek en azından şimdi DAP makinesinin hissiyatını burada da yakalıyorum. Bununla beraber arkadaşlar şu gördüğünüz ellikleri kendim evde yaptım. Hortumlar vardı. Kablo, halatlar içinden geçirip bağladım. Uçlarını yaktım, birleştirdim bir araya açılmasınlar diye. Bu şekilde de ellik yaptım. Birbirlerine getirmeli zaten. Direnç lastikleriyle birleştirdim. Şimdi ne yapacağız? İlk antrenman videomuzu çekeceğiz. Arkadaşlar antrenman videosu da evde yapıyoruz ve herkese hitap etmesi lazım. Yani bölgeseller sonra olacak. Benim şu anki ilk antrenman videom nasıl olacak? Full body arkadaşlar, her zamanki gibi. Şimdi ilk full body antrenman videomuzu çekeceğiz. Nelerle başlıyoruz? Göğüs yapacağız, sırt yapacağız, omuz yapacağız ve birer tane kol hareketi yapıp full body antrenmanımızı bitireceğiz. Toplam 6 ya da 7 hareket olacak maksimum. Şimdi hemen isterseniz kısaca başlayalım. İlk hareketimiz sırt hareketiyle başlayacağız. Sırt ardından göğüs. İşte her birinden bir hareket yaparak toplam evde bir gün hiçbir şey yapmıyorken bile en azından yarım saatlik bir antrenman serisi gibi düşün. Yarım saatte antrenmanı yapıp bitirmiş olacaksın. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim antrenmanımıza. Hemen sırta geldik.
Following the light that sets me
Şimdi sırtı bitirdik. Hemen göğüs hareketlerimize geçiyoruz. Göğüs hareketi için de aldık 50'yi. Alt göğüs yapacağız arkadaşlar. Decline. Çünkü göğsün bütün kas gruplarını ön planda çıkartıyor. Geldik. Öne doğru yatay bir pozisyondayız. Şu şekilde hazır.
Şimdi sırt hareketini ve göğüs hareketini bitirdik. Antrenmanları yaparken bu arada neden full body yaptım? Çünkü en azından pazartesi, çarşamba, cuma ya da pazartesi, çarşamba, perşembe, cumartesi antrenman yaptım 4 gün. En azından bu seride şunu yaparsın. Pazartesi günü full body yaparsın. Çarşamba, perşembe günlerini en azından birbiriyle çelişkili olmayan iki antrenman grubunu birleştirirsin. Örnek veriyorum. Bacakla omuz hareketi koyarsın o günlere ya da birer tane de kol eklersin. Ne olmuş olur? İkisini birleştirmiş olursun. Bunun yanında da arkadaşlar aynı zamanda da diğer cumartesi günü yine full body yaparsın. Ne oldu? Spor salonuna gidiyormuş gibi evde antrenman serini çoğaltırsın. Yani bölgeseldense en azından full body yaparak kas gruplarını daha fazla çalıştırmış oluruz. Şimdi arkadaşlar göğüs hareketimizi yaptık. Bu şekilde evde yaptığımız için adaptasyonsanız eğer 3x15, bölgesel çalışıyorsanız eğer 4x10-20 tekrar arasında çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yani bölgeselden kastım yani bunu sürekli yapıyorsan, eğer hamlık gibi bir sürecin yoksa bunu 4 ile 4 set 10 ile 20 tekrar arasında yapabilirsin. 10-15 diyorlar ama arkadaşlar ne kadar çok yaparsak bizim için o kadar iyi. Adaptasyonda olanların 3x15 ideal. Şimdi bunu bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Omuz ve bacak hareketlerini yapacağız. Göğüs ve sırtı bitirdik. Her birinden birer tane hareket yapacağız. Şimdi omuz ve bacak hareketlerini yaparken yapman gereken çok basit. Direnç lastiğini baldırlarının altına alıyorsun. Omuz hizasında ellerini tutuyorsun. Dik bir pozisyondasın. Öne doğru diksin. 15 tekrar yapacağız.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel.
Şimdi hemen bunun ardından süper set olduğu için bacak hareketine geçeceğiz ama önce kamera ayarlayalım. Yalnız şu direnç lastiğini giymenin bir zorluğu var. Onu da hemen söyleyeceğim. Önce omuzlarınızı alıp ardından bacaklarınızı takmanız daha doğru olur. Çünkü zorlaştırıyor. Omuz hizasında bacakları aldık. Dik duruyoruz. Şu pozisyondayken arkadaşlar bacaklar omuz hizasında.
Şimdi hareketlerimiz totalde ne yaptık arkadaşlar? Yine aynı şekilde söylüyorum. Eğer adaptasyonu ilk defa yapıyorsanız 3x15 yapmanız yeterli. Ama söylediğim gibi uzun süredir yapıyorsanız, devam edecekseniz, programınıza gün olarak ekleyecekseniz bugünü 4 set çarpı 10 ile 20 tekrar aralığında kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer formu zorlaştırmak istiyorsanız negatife önem verin. Yani kalktıysan 3 saniyede yavaşça indir. 3'e 1 kuralı arkadaşlar, araştırabilirsiniz. Negatif formu yüksek tutup negatifi yani 3 saniyede indirdim, bastım, tekrar 3 saniyede indirdim kuralını uygulayabilirsiniz. Şimdi neye geçiyoruz? Kol egzersizlerine ve kollarımızı güçlendirelim. Şu ana kadar 4 hareket yaptık. Şu an kolları yapacağız. Pazu ve triceps hareketlerini yapıp bitireceğiz. Bunları yaparken de arkadaşlar ben süperset yapıyorum genellikle. Özellikle de kollarda. Diğer büyük kas gruplarında nitekim zorlayabiliyor. Ama kendinizi alıştırdıkça, mesela şu an nefes nefeseyim. Sebebi ne? Çünkü kalp atımım süperset olduğu için sürekli yüksek oluyor. Şimdi arkadaşlar biceps ve triceps yapacağız aynı anda. Biceps'te ne yapacağız arkadaşlar? Band curl yapacağız. Elimiz yukarı kaldırırken düz, aşağı indirirken öne doğru hammer curl şeklinde inecek. Yani sıkıştır ve bırak şeklinde olacak. Bunu yapmak için bandı yine aldık ayaklarımızın altına. Kollar, dumbbell curl hazır. Dumbbell curl'ü band curl olarak yapıyoruz. Başla. Kolları iyice aç ki biceps brachii uzasın. Kaldır. İyice aç. Uzasın. Yani şunu yapma. Kollarını iyice aç. Bak açtığın zaman biceps uzuyor. Sık. Yan döndük. Sık. Bırak. Sık. Bırak. Kolları düz çevirdik. Sonra çevir. Evet. Son iki tane.
In the open, dried out.
Son kez. İşte bu. Güzel. Şimdi arkadaşlar sarı direnç bandı 25, turuncu olan 35 kilogram ağırlığında. Şimdi sarı olanla pozuyu yaptık ama biliyorsunuz arka kol genellikle yüksek kiloyu çok severdi. Bu yüzden ne yapabiliriz? Tabii ki arka kolda yüksek kilogram girebiliriz. Bunun için ne lazım? İsterseniz fırça sapı olabilir evde. Çünkü fazla ekipmana kaçmayın. Ben açıkçası dolabın orta rafı var ya, orta raf çubuğunu kullanıyorum.
Motion, following the light that sets me
İdmanımızı burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bundan sonrasındaki asıl amaç şu. Ne kadar kısa sürede maksimum verim almak ve arkadaşlar doğru beslenme, doğru dinlenme ve tabii ki bunun sonucunda gelecek mükemmel bir form. Önemli olan sizin görünüşünüz, önemli olan sizin sağlığınız, önemli olan sizsiniz. Ve bu yüzden ne kadar çok dikkat ederseniz o kadar çok fayda ve form yakalarsınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Nefes nefese kaldım.